Günaydın. Bugün Cihangir Cumartesi semt pazarındayız. Buraya ilk defa geliyorum. Nasıl bir pazar bilmiyorum ama hep birlikte gezip göreceğiz. Kanalıma abone olmayı ve beni beğenip takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hadi gidelim. Burası karışık bir pazar. Yani şu an sebze, meyve, yiyecek daha çok şu an bu bulunduğum yerde ama aralarda kıyafetler de var. Zaten sokak pazarları böyle karışık oluyor. Büstiyerler, taytlar var. Fiyat yazmamış abi. Abi ne kadar büstiyerlerle taytlar? Değişiyormuş fiyatları, söylemedi abi. Burada erkek tişörtleri, polo yakaları falan var. Erkek takımları var, erkek iç çamaşırları var. Oo, ekmekçi var, ekmekçi. Ev yapımıdır bunlar. Tandır ekmeği, değil mi? Tandır ekmeği oluyordu. Devam ediyoruz. Burada ev pijamaları var. Ev giyim yani. Ne güzel çocuk şeyleri. Oo, dökme tezgah var. Ne kadar abla parça?
Abla 10 lira, 20 lira.
Çocuklar mı? Çocuk mu var?
Yok, büyük de var.
Bakın. Mesela bu ne kadar abla? Ha? Mesela bu 20 liraymış. Bayağı kazak. Güzelmiş. Alalım, deneyelim bunu. Devam ediyoruz. Oradan bir şeyler aldım. Sebzeler, çocuk ürünleri. Çantalar 35, 50, 65, 90 yazlığa kışlığa göre de ayrılmıştır. 35'miş, bakayım. Vallahi dikişi kötü değil. Ama şeyi, derisi çok iyi değil. Bunlar iyi ama. Bunlar güzel. 50, 65. Tabii gitgide şu deri yumuşuyor. Daha hoş bir hale geliyor. Evet. Hadi gidelim. Şimdi ben bir tezgaha şunu bırakmak istiyorum. Sıcak bak, sıcak. Öyle. Abla ya, yerin var mı şunu sana dönene kadar bıraksam? Bir tezgahın altında falan bir yer var mı? Ha, vallahi çok sevinirim. Asıyorum abla. Boyun yetişmiyor. Cebinde bir şey yok. Tamam.
Teşekkürler abla. Astık devam ediyoruz. Ay ne kadar güzel. Abi şunlar ne kadar siyahlar? Ev için değil mi? Çok hoşmuş. Markayı kapatarak gösteriyorum. Değil mi? Çok beğendim. 80 liraymış bu abi de. YouTube abi. Aha. Hemen değil, birkaç gün içinde. Bak böyle terlikler de var. Ayşegül Yıldırım'dan. Kolay gelsin abi. Devam ediyorum. Abi ne kadar burası? Bunlar ne kadar? 100 mü? 100 liraymış böyle eşofmanlar. Erkek eşofmanları. Oo, en sevdiğim yokuşlu pazar. Seç al diyor, bir tane mandalina alasım geldi. Aklım yemekte kaldı yine. Çerezler merezler de var ha. Bak böyle kuru meyveler falan da var. Merhaba. Bu panduflar ne kadar? 100 liraymış böyle tavşanlı köpekli panduflar. Kolay gelsin abi. Şurası ne kadarmış? Merhaba. Ha abi burada mıydın? <laughs> Yok diye. Ne kadar acaba? 80 liraymış. 80 liraymış. Şardonsuz ama güzel bir sivit. Mesela. Evet, her şeyin üzerine. Bunun üstüne bile giy. Bak uydu. Ah. Renk renk var valla. Burada şardonlular da var. Kapşonlu. Bunlar ne kadar abi? Bu 100 liraymış fermuarlar. Fermuarsızlar 80 lira. Kolay gelsin abi.
Aldım bir parça.
Şu abinin elindeki peynirden canım çekti. Bir tane istesem verir mi acaba? Abi şu peynirden bir tane ne kadar? O elindeki ha.
Gelir 5 lira, 4 lira, 4 lira.
İstiyor musunuz siz de? İstiyor musunuz? Ben alabilir miyim abi? Canım çekti o peynirden. Şu peyniri alayım mı ben?
Bir parça değil mi?
Ha, tamam.
7 lira geldi.
Bağlama bağlama yiyeceğim. 3 liram var, ileride de bir şey alırım. Kolay gelsin. Güzel bir peynirdi. Gördüm ben. <laughs> Peynirle mi? Çok güzel peynirmiş. Allah çarpsın. Ha, pahalı. Ufacık parça 50 lira. Ya peynirci pahalı değil. Peynirler pahalı. Burada 30 burası. Burası ne kadar abi? 45-30. Etekler var böyle. Bak bu siyah düz etek her şeyle hem kapalı hem açık için olabilecek bir etek. Taytlar var. Çocuk şey karışık. Kabakların güzelliğine bakar mısınız? Nasıl duruyor? Hmm. Abi montlar ne kadar? 350'ymiş. Öf, aşık oldum peynire. Acaba neydi? Adını öğrenelim bunun da bir daha alırız eve değil. Aa, şehir tuzlu olur bu tatlı. Dil peyniri bence. Meyveler falan var.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Meyveler? <laughs> Zeytinler, peynirler. He? Ha, bandana. Abi bandanalar ne kadar? Hangi renk alayım?
Bak burada da mor siyah falan var. Bordo var.
Ama yakınları var. Yakın renkleri.
Buralarda da renkler, modeller var.
Siyah alayım o zaman Zeki. Ayna var mı abi?
Aynamız yok ya. Vardı kırıldı. Maalesef.
Ya. 15 lira. İyi gayet. Keşke bandananın sepetiyle çekinseydim fotoğraf. Kolay mı almak?
Sepetiyle derken
Böyle askısıyla.
ne yapacaksın?
Fotoğraf çekince. Bir tane bandana alıp 40 tane iş çıkartan biri işte. Ne yapacağım?
Şöyle askıdan tut.
Amca dur. Dur bekle amca.
Tut şöyle. Tamam bırak.
Teşekkür ederim. Parayı verelim değil mi?
Parayı veren düdüğü çalar.
15 lirayla neyin havasını atıyorsun? 15 liraya ne bu artistlik? Allah biliyor da vermiyor diyorsun.
Öyle. Biliyor da vermiyor.
Hemen.
Şu anahtarlıklar çok güzel.
Ay. Oy oy oy. Arkada her şeyi döktüm. 1, 2, 3, 4, 5.
25.
Hakkını helal et abi.
Helal olsun.
Telefon kılıfçısı. İnşallah yakışmıştır. Ayna da yok ama. Kombinim oldu mu gerçekten? Kombinim oldu mu? Çantacılar var. Aziz Allah, la ilahe illallah. Bak peynirci abi. Abi bu peynirin adı ne? Bunu az önce yedim de ben.
Çeçil.
Çeçin mi? Aa sen haklıymışsın. Çeçinmiş. Tuzlu olur ama çeçil.
Yumurtalar falan var şimdi, o yüzden söylemiyorum size. Erkek eşofmanları var. Sebzeler, meyveler var. 3 kilosu 30 liraydı. Burada 25 lira. <laughs> 5 lira oynadı abi. <laughs> Teşekkür ederim. Cevizin kilosu 45 liraymış. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Burada da solmayan takılar var. Burada da çocuk ürünleri var.
Hemen. Mesela Vedat'ın kızısını falan ya saçları şey olmuş ya. Bir yaşlı gösteriyor.
Güzel ayakkabılar var, erkek ayakkabıları. Kadın ayakkabıları da var. Mesela bunlar ne kadarmış soralım. Aa, hepsi 100 TL mi hepsi? İlk defa bu pazarda akları gördüm. Çok çıkartmamışlar daha pazarlarda. Ama evet uygun. Abi diyor ki herkesin konuştuğu tezgah burası, ilkleri burada yaşayabilirsin diyor. Aglar 100 lira. Uzun ag bir de güzel de. Denemek istedim ya. Güzel. He, zaten bana olmazmış dış ses. Kolay gelsin abi. Küçük. Ayak numaramı sana söylemek istemiyorum dış ses. Tamam, benim ayağım 37 numara. Oradaki de 37 numaraydı ama ben hep ayakkabıda bol olurum. Kalın çorap giyiyorum ya.
Adana 15 oldu. Adana 15 oldu.
Oo, hey kız balık mı aldın da yoksa kocamı aldın? Abi, hey kız balık mı aldın da yoksa kocamı aldın? Hey kız balık mı aldın da yoksa kocamı aldın?
Trabzonlar geldi.
Kör müydü gözleri?
Trabzonlar geldi. Biraz Tamam, ikimiz aynı fabrika.
Ben Samsunluyum, bu Trabzonlu.
Beni çeker misin ya?
Ha?
Evet. TikTok'tan mı paylaşıyorsun?
Yok, Instagram, YouTube.
O zaman şöyle güzel bir şekilde
Şöyle bir güzel bir balık tezgahını çek daha.
ünlü balıkçı gibi biraz şey yapın ya.
Kör müydü gözlerin? Oh oh cici kız. Onu gece mi aldın? Onu gece mi aldın?
Çekti canım çekti. Çocuk ürünleri. Renkli makarnalar. Ben çok severim bunları. Sana güvendik, saçımıza yakıştı dedik. Kısa saçlı ama inşallah yakışmıştır düz ses. İç çamaşırı. Devam ediyoruz. Üzümler de maşallah ne kadar güzel duruyor. Balık gördüm. Somonun kilosu 230 lira olmuş. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Saygıyla eğiliyorum.
Ya düşmez, ya düşmez, ya çekmez, ya çekmez. Ya çekmez oğlum.
Benden daha değerli.
Ya çekmez oğlum. Kampanya var.
Hadi 45 oldu, 45 oldu, 45 oldu.
Çupranın 100 lira olmuş. En son 150 idi.
Kampanya var, kampanya var ya çekmez.
İyi.
57, 45 oldu.
Kampanya var. Vurdum, ne yapayım ben?
Palamut 45 lira. Palamutu alacaksın, keseceksin, keseceksin, dileceksin, dileceksin, vereceksin. Kızartmaya.
Vereceğim fırına git.
Kızartmaya, kızartmaya daha güzel oluyor kızartma. Mantar en sevdiğim sebze. Sebze oluyor değil mi mantar? <laughs> Hiç düşünmemiştik değil mi? Ne?
Toprakta yetişiyor.
Güzel ayakkabılar. Çocuk sivitleri, çocuk montları. 70 liraymış. Şurası 20 liraymış. Burası şimdi kaç lira abla? Orada da 70 yazıyor.
Aa, sen ne kadar güzelsin. Patates.
Tamam.
Hadi sen ne kadar sarısın patates.
Burası 20 liraymış. Şu çok güzel bir şey ya. Şort. 3 iplik şardonlu. Erkek şortu herhalde.
Ayşegül Hanım, hoş geldiniz.
Aa, merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız? Burada görmek de güzel sizi.
Ben de iyiyim çok şükür. <laughs> Çok sevindim, çok teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler, hoşça kalın. Bundan bir tane Gökhan'ı alayım ha. Çok güzel, kapkalı.
Sülaleye mi alsak bundan bir tane? <laughs> Çok güzelmiş valla, bedava. Aa, bu da mı 20 lira? Aa, ne buldum 20 liraya kızlar. Abla önce aldı, sonra karar veremedi, bıraktı, şu an pişman.
Yok, bana gelmez.
<laughs> He, al, teşekkür ederim.
Büyük ondan. Herkes istediğini alır.
<laughs> Şimdi bu tezgah güzel bir tezgahımız. Ama şurada şey gördüm. Bir defo gördüm. Şöyle bir defosu var. Minnacık bir defosu var. Ben olsam alır evde giyerim. Değil mi? Trendyol'unmuş.
Altına şey giyersin.
Evet. Şundan bir alayım da şuna bir kere göz diktim. Ah. 50 liraymış 3 iplik şardonlu. İstiyor musunuz? Çok harika. Bayıldım. Bu arada bir sürü şey aldım buradan ha. Bak geldiler, toplandı ablalar da. Herkes geliyor. 20 lira abi, 20 lira. Tamam, iniyorum. <laughs> Yeterince aradım. Ay bir şey diyeceğim, bu çok güzelmiş. Şimdi isteyecekler. Aa, YouTube'da bu değil mi? Devam ediyoruz. Kolay gelsin abi. Ay. Edemiyorum. Ay ay abla bas, üzerime ezeceksin bir bak, sağ sol yap, bir kıvır. Çıkıyordu, üstüme çıkıyordu. Ay pardon abi. Mantarlar. İleride 19 liraydı kilosu. Burada ne kadar abi kilosu mantarın? Ne kadar abi? 40 liraymış herhalde, kanlıca diye.
Şarkıya gel şarkıya.
Ne kadar abla? 130.
Şarkıya gel.
Burası ne kadar? Kazaklar 130'muş. Çocuk ürünleri.
Hasan'ım kolay gelsin.
Bu ayakkabının da şurası acıttı. Erkek ürünleri ve anne bluzları var. Yumurta var, yumurta. Yiyin mi? Önemli değil abi.
Bilmiyorum. Gerekirse seni ararım.
Peynirci var. Bu pazarda bayağı peynirci varmış. Bayağı çok. Pazarın bitmek üzere olduğu duyumunu aldım. Bu beni biraz üzer. Ey maşallah. Ödüm koptu. Ayakkabıcı ve terlikçi ve sandaletçi ve ev terlikçi abi. Boxer'lar var. Adet 10 TL'ymiş. Yine çocuk pijama eşofman takımları var. 25 TL'ye böyle şeyler varmış. Bak gayet iyi bunlar ha. Değil mi? Değil mi? Güzel. Çok hoş duruyor. Sevdim. Kolay gelsin abi. Battaniyeler var. 70 liraya eşofman altları var. Ne olacak benim bu oynaklığım? Durduramıyorum kendimi. Ne güzel güldüler. Kız Selay, pazar bitti. Bu sevdalar boşuna, ley bu sevdalar boşuna. Belalım, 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 belalım. Ne? Vallahi tekstil namına değil, her namda bitti şu anda. Evet. Sivitler mivitler var burada biraz. Tişörtler var. Ve bugünkü pazarımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, can ciğer dostlarım. <laughs> Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, bir yorumunuz varsa yorum bırakmayı, gitmemi istediğiniz pazarları yoruma yazmayı unutmayın. Güle güle.